Başarının ilk basamaklarını 1972 yılında Ankara Ata Sanayi'nde tırmanmaya başlayan Kozmaksan, yurt içi ve yurt dışına yayılan hizmet ağıyla sektöründe söz sahibi bir firma olarak yarım asrı geride bırakmıştır. Kozmaksan kurulduğu ilk günden bugüne kadar dürüstlük ve kalite ilkelerinden asla ödün vermeyen üretim prensipleri sayesinde sektöründe ve faaliyet göstermiş olduğu ülkelerde kurumsal kimliğiyle de ön plana çıkmıştır. Türkiye'nin başkenti Ankara sanayisinin can damarı 1. Organize Sanayi Bölgesi ve Ostim'de bulunan 2. şubesiyle üretim, satış ve satış sonrası servis hizmetlerini 7 gün 24 saat kesintisiz olarak sunmaktadır. Üretime ilk olarak damperli kamyonlarda kullanılan hidrolik pompayla başlamış, damperli ve rampalı araçlar, kancalı yükleyiciler ve sepetli platformlar, kamyonlar ve akaryakıt tankerlerinde kullanılan PTO üretimiyle devam etmiştir. 2000'li yıllara gelindiğinde sektördeki teknolojik gelişmeleri anında tüm sistemlerine uygulayarak başarısını devam ettirmiştir. Bu gelişmeler satış öncesinden satış sonrası hizmetlere, üretim süreçlerinden akıllı depolama ünitelerine, CRM'den kiosk cihazlarına kadar izlenebilirliği ve ölçülebilirliği yönetim sistemlerine entegre ettirmiş ve bu sayede de kurumsallaşma alanındaki tüm aşamaları dünya standartlarına uygun hale getirmiştir. Yine bu dönemde otomotiv, inşaat, altyapı alanlarında artan ihtiyaçlar doğrultusunda kanal açma ve itfaiye araçları için ara şanzımanlar, 4x4 arazi araçlarına uygun transfer kutuları, beton pompaları ve beton mikserleri için redüktörler, yol süpürme ve sulama araçları için hidrostatik ara şanzımanların üretimine başlayarak sektördeki yerini perçinlemiştir. Sanayide teknolojiye adapte olmanın olmazsa olmaz olduğunu bilerek, Türkiye'nin teknoloji ve araştırma geliştirme alanında en önemli kuruluşlarından olan TÜBİTAK ve teknik üniversitelerle işbirliğine girmiştir.
Bu işbirliği neticesinde ara şanzıman ve PTO test cihazlarını kendi bünyesinde geliştirerek kalite kontrol birimine entegre etmiştir. Test cihazlarının yanı sıra üretim proseslerinde kullanılan CMM kontrol cihazı ve diğer teknolojik cihazlarla kaliteli ve profesyonel şekilde üretimin tamamlanması için toplamış olduğu tüm bu verilerin analizlerini uzman kadrosu ve mühendisleriyle birlikte değerlendirmektedir. Bu sayede ham maddenin ürüne dönüştürülmesiyle başlayan süreçten son tüketiciye ulaşana kadar tüm süreçleri kontrol ve analiz etmektedir. Sektördeki gözle görülebilen başarıları Türkiye ile sınırlı kalmayarak ihracat yapmış olduğu ülkelerin kalite uygunluk belgelerini alarak yurt dışında da hatırı sayılır bir yere sahip olmuştur. 2006 yılında yürürlüğe giren makine emniyet yönetmeliğine uygun olarak gerçekleştirdiği üretimleri, pazarda ilk olmasının yanı sıra sektöre yön veren Kozmaksan'ı her geçen gün bir basamak yukarı taşımaktadır. Mevcut ISO 9001 sistemine ek olarak 16949 otomotiv kalite yönetim sistemini bünyesine kazandırmak için çalışmaları hızla devam etmektedir. Kozmaksan, çocuklarımıza yaşanabilir temiz bir dünya bırakmak adına doğal kaynak kullanımını azaltmayı, toprağa, suya, havaya verilen zararları minimum düzeye indirmeyi amaçlayarak ISO 14001 ve CE belgelerini almıştır. Bu alanda dünyanın sayılı araç üstü fabrikalarına üretmiş olduğu ve araç üzerinde emisyon değerlerini düşüren hidrostatik yürüyüş sistemli şanzımanlarını kendi Ar-Ge ekibiyle geliştirerek hem çevreye hem de sektöre bu alanda inovatif bir ürün kazandırmanın gururunu yaşamaktadır. Kalitesinin ve lider konumda olmasını sağlayan personelini meslek içi eğitimlere tabi tutarak teknoloji ve sosyal faaliyet alanlarında gelişimine katkı sağlamaktadır. Personelinin iş yaşamı dışındaki motivasyonuna da özen gösteren Kozmaksan, toplum içindeki rolünü de göz önünde bulundurarak personeliyle birlikte pek çok sosyal sorumluluk projesinde yer almaktadır. Kozmaksan, iç pazarda araçüstü ekipman sektörünün ihtiyacı olan ürünlerin %70'ini karşılayarak sektöründe lider konumdadır. Yurt içinde olduğu gibi uluslararası anlamda da Amerika, Avrupa, Asya ve Orta Doğu'da ihracat faaliyetlerine devam etmektedir. 8 bayi ve 100'den fazla müşterisiyle ürün ve hizmet ağını dünya geneline yaymak adına çalışmalarına aralıksız olarak emin adımlarla yürümektedir. Sektör üreticileri ve ziyaretçilerini buluşturan ulusal ve uluslararası önemli fuarlarda ön sıralarda yerini alan Kozmaksan, Rakiplerinden farklı olarak dünyanın önde gelen ticari araç üreticilerine spesifik ve inovatif ürünlerle çözüm ortaklıkları yapmaktadır. Bugün 750 farklı tipte PTO, 100 farklı tipte ara şanzıman ve 50'den fazla redüktör ve aktarma grubu ürünlerle sektöründe en geniş ürün yelpazesine sahip firmalar arasında yer almaktadır. Kozmaksan alanında uzman ve nitelikli ekibiyle kaliteli ham maddeyi günümüzün en son teknolojisiyle buluştururken, sektörün ihtiyaçlarını da en verimli şekilde karşılamak adına üretim standartlarını her geçen gün artırmaya devam etmektedir. Geçen yarım asırlık süre içerisinde kaliteden ödün vermeyen çalışma anlayışıyla çeliğe verdiği şekil gibi sektöre de 5 kıtada yön vermenin heyecanını gururla taşır. Tüm bu çalışmalar doğrultusunda mükemmeli olağan kıldık.